Ah be, ver gel. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ay gel ısınak iki dakika.
Bak.
Ne oldu lan?
Aha, yeni bir şey geldi.
Onun nerede mi?
L'ye bas.
L'ye miydi? Neydi? Ben bilmiyorum.
Hmm.
Hepsi yeniyor diyor ki.
L.
Ha tamam. Kamp alanı bulmuşuz. Olay bu.
Biz bunu bir hafta anca bitiririz.
Bekle. Ben burada döndürüyorum. Bak gari.
Allah beynimizi iyice anca.
Şimdi
Bekle dur dur onu yapma onu yapma dur. Şimdi şurada bir tane kol var.
orada bekle.
Kola bastığın zaman ne oluyor?
O bura kapandı.
Arka tarafta bir yer açıldı o zaman.
Bilmiyorum.
Etrafı gez.
Ben bir dakika dur. Dur burada.
<chuckles>
Aa burada bir kapı var. Aa, başka bir senin orada da bir tane şey var. Bir çevir bir oradakini. Belki.
Çeviremiyorum şu an kapı kapalı.
Aa arka açıldı. Bir dakika arka sıçtık vallahi sıçtık ha.
Gelip bir dakika.
Yemin ederim I Q'su bin beş yüz olanlar yapar bunu.
Aa, bura açılıyor. Bekle bekle orayı açacağım şimdi.
Tamam ora açıldı bak şimdi.
Ondan ilerlemem lazım. Kırmızı kapıları bulman gerek şu an senin.
Bir dakika tamam. Mavi kapıya geldim ama.
Mavi kapılık şalterim yok. Şalter bulabilirsem mavi kapıdan gider.
Hayır şimdi ikimizin de geçmesi lazım ama.
Evet. Herhangi bir kol var mı?
Bir dakika. Bir daha. Burada başka kol çalışmıyor mu diyor ya. Ne diyor bu? Dönmüyor galiba.
Geleyim.
Ha, burada mavi var Berke.
Mavi kol mu var?
Aynen. Şimdi bir dakika. Tamam bir sen git bir. Önünde kırmızı mı var mavi mi var? Bana onu söyle.
Ha, önümde mavi açıldı tamam. Bir dakika.
Tamam.
Kırmızıya
Ben kırmızıya gidiyorum.
Bir dakika. E, mavi giriş yapsana.
Maviyi tekrar kapatıyorum.
Kırmızıyı açayım.
Bir dakika.
Tam maviyi aç şimdi.
Açayım.
Tamam. Ben geldim.
<laughs> Bir dakika şurada mavi bir daha açsak. Sarı, sarı kaldı.
Burası açıldı.
Sarı neci?
Sarı galiba şuradan bir yere mi gider? Şu kapı?
Benim.
Kilitlendi mi?
Evet. Mavi bir aç.
Döndü mü o?
Ben döndüm. Mavi aç.
Tamam, açtım.
Şimdi geri kapat.
Tekrar kapatıyorum.
Ben kırmızıyı aç.
Bir dakika şimdi.
Maviyi aç şimdi.
Bir dakika, mavi açıyorum.
Tamam. Ee, kırmızı açılması gerekiyor.
Ama nasıl yapacağız? Bir dakika. Bu da bir kere dönüyor.
Merhaba.
Hmm.
Tamam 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 gel gel şuradan gideceksin sen. Şuradan git.
Bir dakika. Tamam.
Sol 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 sola döneceğim.
Bir dakika.
Kırmızı şaltere gideceğim.
Kırmızıyı açıyor. Aa, açılmıyor. Mavi var.
Tamam.
Bir dakika.
Bir dakika maviyi ben açayım o zaman.
Ha?
Bekle.
Babam tamam git.
Maviyi açtım.
Aha mavi tekrar kapat, tekrar bir aç. Tamam. Şimdi kapatabilirsin. Aa, bir daha aç. Ha tamam dur. Şimdi kırmızının başındayım ben.
Tamam, kırmızıyı aç.
Açtım.
Tamam şimdi maviye git. Hatta dur maviyi açayım.
Tamam. Aç bir. Ben açarsan geçerim. Geçtim. Tamam.
Maviyi tekrar aç.
Bir dakika.
Beynim yandı.
Açtım.
Tamam. Nereye geldim? Sarı şalteri buldum.
Tamam aç bir. Güzel.
Açtım.
Bekle. Ben geçtim. Ama sen nasıl geçeceksin?
Tamam burada da yol devam ediyor ama. Bakayım.
Şimdi sarıyı ellemeyeceksin. Sarı açık kalacak. Sana ma- mavi ve e, kırmızıyı döndürerek ben sana ge- geleceğim.
Yani.
Şu an aynen.
Hayır ben sana geleceğim.
Maviyi de kırmızıyı da açabilirim.
Mavi aç.
Bekle.
Tamam geldim.
Ha ben kaldım.
Bir çevir gel.
Tamam dur.
Mavi tekrar aç. Gidelim.
Devam.
Ama kırmızı kaldı.
Kırmızı kaldı. Bekle. Maviyi aç.
Dur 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 dur. Orada mavi açacaksın.
Maviyi aç. Bekle.
Git kırmızıyı aç.
Maviyi kapa.
Soldan.
Maviyi kapa. Bek.
Tamam oradan devam et. Soldan.
Tamam. Evet.
Kırmızı ben de geleceğim.
Tamam. Tamam geldim ben. Geldim.
Ben burada.
Sen gelebiliyor musun?
Kırmızıyı bir daha aç. Kırmızı bir daha aç.
Bir dakika, kırmızıyı bir daha açamam. Bir dakika bekle.
Mavi mi kaldı?
Kırmızı, kırmızı da Allah yanlış. Bekle. Bekle geliyorum, kırmızıyı açıyorum. Açtım kırmızıyı.
Tamam. Tamam.
Geçtim mi? Çekil. Tamam. Aa. Bekle.
Neymiş böyle beynim yandı. Az önceki bölüm kadar zor olamaz.
Ş Ş ha, tamam geldin. Tamam. Ha, geçtik iyi.